Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Arkadaşlar bugün dolum atölyemizdeyiz. Bulgaristan'da tabii. Ben buradaki malzemelerin tamamını size tanıtacağım. Fişek dolumu yapacağım. Fişek dolumu nasıl yapılıyor? Onunla ilgili detaylı bir video çekeceğim. Baştan sona. Ama o video çok uzun olacak. Ondan önce de şimdi silah temizliğini nasıl yapıyoruz? Onu göstereceğim ve silah temizliği yapmadan önce de kamerayla namlumuzun içini kontrol edeceğiz. Sonra temizlik yapacağız. Sonra tekrar kamerayla namlumuzun içini kontrol edeceğiz. Bakalım ki nasıl bir hal almış. Şimdi burada Sako S20 tüfeğimiz var. Bu tüfek sıfır, daha 60 tane atış yaptı. 60 tane atış yaptı. İki farklı mühimmat kullandık bu 60 atışta. Kameramızın ekranı burada. Ben buradan şimdi sizlere kamerayı namlunun içine sokup, bilmeyenler için basitçe anlatıyorum ki herkes anlasın. Ekranda sizlere namlunun içini göstereceğim. 60 atıştan sonra bakalım ki namlunun içi nasıl oluyor. Evet, kameramızı yerleştiriyoruz. Şimdi evet, fişek yatağının oraya geçiyoruz şu anda. İleri doğru gidiyorum kenardan ilk kez görenler için. Bu ayna da bize namlunun içini gösteriyor arkadaşlar. Geldik. Evet, Yivset'in başlangıç yerini şu anda görüyorsunuz. Buraya kadar kovanın olduğu yerdeydik. Şu anda çekirdeğin Yivset'e, yivlere ilk temas ettiği yerdeyiz. Çeviriyorum. Bakın burada barut kalıntılarını görüyoruz. Şurada ekranda evet barut kalıntıları var. Devam ediyorum. İlerliyorum. İlerliyorum. Çeviriyorum kamerayı. Evet. Buralarda yine çeşitli barut kalıntıları, lekeler var. Çeviriyorum kameramı. Evet, bakın. Yine barut kalıntıları. Sıfır namlu olduğu için genelde zaten hep barut kalıntısı var. Sanıyorum orada da net gözüküyordur. Evet.
Evet, bakın çok büyük bir barut. Yanmamış bir barut. Namlunun içinde. Her tarafını ayrı detaylı incelemem çok uzun olacak da böyle basitçe ben bir göstereyim namlunun en başına kadar size. Her tarafında pislikler var. Evet, namlunun en ön kısmına geldik. En uç. Burayı bir çevireyim, görün. Evet, şimdi kameramı çıkarıyorum. Namlunun içini gördük. Kameramı çıkardım. Şimdi temizlik nasıl yapılır anlatacağım arkadaşlar. Evet, namlumuzun içine bakmıştık kamerayla. Şimdi temizliğe geçeceğiz. Temizliğe geçmeden önce şimdi teknoloji her geçen gün değişiyor. Aparatlar da değişiyor. Malzemeler de değişiyor. Temizlik malzemeleri de değişiyor. Artık yeni sistemde peç kullanmak yerine, bez kullanmak yerine böyle sünger namlunun ucuna takılabilen yeni malzemeler çıktı. Bunlarla temizlik yapıyoruz. Bunlar daha iyi temizliyor. Biz de bunlardan kullanacağız arkadaşlar. Kullanmış olduğunuz harbinin bakır veya pirinç olmasına her zaman dikkat edin demiştim daha önce. Bore Tech temizleme yağı kullanacağız. Bu bütün koruyucu ve çözücü solüsyonları içeren bir yağ. Hepsi içinde. Sadece bununla temizlik yapabiliyoruz. Ama çok yıllık detaylı temizlik yapacağımız zaman da bu çözeltilerin hepsini ayrı ayrı çıkaran bakırı, barutu veya daha farklı namlunun içerisindeki pislikleri çıkaran farklı yağlarımız var. Onları tek tek de kullanabiliyoruz. Ama biz şimdi bütün hepsini bir arada içeren Bore Tech'in yağını kullanacağız. Bununla temizliğimizi yapacağız. Burada da Bore Gate denilen bir aparat var. Bu da namlunun, yakından burayı gösterebilir miyiz? Namlunun arkadaşlar arkadan içine takıyoruz. Kilitliyoruz. Harbimizi buradan sokup çıkarırken yağlı da olduğu için burada harbiyi çekerken, harbiyi sürerken mesela bakın tetik mekanizması burada açıkta. Buradan herhangi bir yağ döküldüğü zaman bu çözeltiler çok güçlü olduğu için zarar vermesin diye, aşındırma yapmasın diye, bir tahribat oluşturmasın diye bu koruyucu ürünü mutlaka kullanıyoruz arkadaşlar. Bore Gate deniyor. Namlu yolu koruma aparatı da diyebiliriz. Evet. Şimdi Burayı da bir yakından gösterelim. Yağımızı aldım. Arkadaşlar şu bezi buradan harbiyi çekerken yine tüfeğimize dökülmesin diye kullanıyorum. Harbinin ucunu buraya koyuyorum. Buradan ürünü döküyorum. Evet. Her tarafını iyice sıktım. Şimdi namlunun içine geçiriyorum. Diğer bezleri peşleri ittiğimizde düşüyordu. Bunda düşme yok. Sök tak ileri geri çekip çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bununla ileri geri çekip çıkarıyorum. En son buradan çıkarırken de yine namluya bir şey değmesin diye harbiyi silerek alıyorum. Bu işlemi 3 kez üst üste tekrarlayacağım. Şimdi yağladım, geçirdim, tekrar getirdim, harbimi koydum, yağımı tekrar döküyorum. Şimdi arkadaşlar 15-20 kere ileri geri namlunuza sürebilirsiniz. 15-20 kere. Namlunun önünden akanlara bakın. Siyah bir hal almıştır ya. Evet. Şimdi malzememi değişeceğim. Bunu değişeceğim. Başka yeni bir tane takıp tekrar yağlayacağım. Ve ondan sonra birkaç kez daha namluya ileri geri sürdükten sonra 15 dakika kadar bekleyeceğim. 15 dakika sizi videoda bekletmeyeyim. Burada keselim. Daha sonra devam edelim. Arkadaşlar 15 dakika bekledik. Şu an 15 dakika geçti. Ve peçimizi değiştirdik. Yeşil peç kullanıyorduk yağlamada, kalıntıları almada. Şimdi bu peçimizi çıkardım ve yerine artık o yağı temizlemek için ayrı bir peç taktık. Bu peçin özelliği de namludaki yağı temizleme. Şimdi yine aynı şekilde hiç yağ dökmeden artık namlumuza sürüyorum.
Evet, ucundan çıktı. İleri, geri, ileri, geri. Bir de bir şeye daha değinmek istiyorum. Şu kullandığınız harbinin arka tarafı bu peçlerde dönerli olursa harbi içeride giderken yivin yönüne doğru dönerek gidiyor. Hareket ediyor. O da daha güzel noktalara temas etmesini sağlıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi peçi değiştireceğim. Rengi siyah oldu. İki tane daha farklı peçle 15-20 kere ileri geri gidip geleceğim. Temizliğim bittikten sonra size kamerayı açıp namlunun içini tekrar göstereceğim. Zaman fazla sürmesin diye ben onları ayrı yapacağım. İki kere daha peç değiştirip yine git gel yapacağım. Evet arkadaşlar, temizlemeye devam ediyorum. Dördüncü peçimizi geçiriyorum şu anda. Nasıl yaptığımı görüyorsunuz. Bu harbi ileri giderken yiv setin içinde dönerek gidiyor, dönerek geri geliyor, dönerek gidiyor, dönerek geri geliyor. Daha iyi setlerin hepsine sürtüyor. Tabi bu namlu sıfır. Sıfır olduğu için daha yeni atış yaptı. Pek bir şey yok zaten namluda. O barut kalıntıları vardı. Sadece onlar çıktı mı çıkmadı mı bakacağız. Çok temizlik yapmak da namlu için çok iyi değil. Bunun da sonuçlarını tecrübeyle gördük. Bakır temizliğini öyle 50, 60, 100 atışta yapmanıza gerek yok. Bakır, kalıcı bakır temizliğini iyice zaman geçtikten sonra yapın. Yılda bir kere yapmanız yeterli. Tabi atış şeyine göre değişir ama en fazla yılda iki kere. Dursun. Kameramızı açalım ve bakalım. Evet. Görüyoruz şimdi. O barut kalıntılarından bakın. Hiçbir şey kalmadı namluda. Hiç barutlar temizlendi ve namlumuz tertemiz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel. O alttaki yivin içinde gördüğünüz leke. Bunlar bir şey değil. Evet, ilerleyeyim. Burada biraz, evet bakın bakır var. Şurada setin üstünde biraz bakır var.
Daha çok atış yaptığımız zaman onları sıvanmış şekilde görürsünüz. Çok fazla olursa da onların temizlenmesi gerekiyor. Şimdi bazı yerlere de aslında bakır dolduruyor. Faydası da var. Evet. Namlumuzun ucundan çıktım. Görmüş olduğunuz gibi biraz önceki o barut kalıntılarının tamamı gitmiş. Demin bakır mı dedim barutlara? Karıştırmış olabilirim. Evet. Bu şekilde namlumuzun temizlik yapıldıktan sonraki halini sizlere gösterdim. En sonda bunu çıkarıyoruz. Şimdi biz bu harbiyi sokarken harbi sadece yivsetin aralığında hareket ediyor ama fişek yatağı bölümü kovanın girdiği yer geniş olduğu için orayı temizleyemiyoruz. Orayı da şu malzemeyi yakından gösterirsek. Bakın arkadaşlar, burası dar, burası geniş. Bu geniş bölüm kovanın yerine gelecek. Bunu da buradan artık bezle takıp temizleyebilirsiniz. Koruyucu yağ da sürebilirsiniz. Çevirerek, iyice döndürerek orayı da temizliyoruz. Ve ondan sonra silahımızın namlusunun temizliği bitmiş oluyor. Umarım faydalı olur sizlere. Bir sonraki videomda dolum nasıl yapılıyor, yeniden yükleme, reloading diye tabir edilen kendi fişeğimizi kendimiz yapma olayını burada göstereceğim size. Baştan sona geniş detaylı bir video paylaşacağım inşallah. Bir dahaki videoda görüşürüz. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Eleştirilere açığız. Allah'a emanet olun.